Merhabalar sevgili balıklar, yükselen balıklar, hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için beraberiz sevgili dostlarım. Keyifler yerinde mi? Her şey yolunda mı? Bütünün hayrın olmasına niyet ederek şöyle kartlarımızı seçelim. Ne kadar güzel kartlar bunlar derken iyi bir şeyin sonrasında nazar değme hızı. Ah ah, gitti kartlar. Hemen diğer kartları da seçiyorum. Şöyle biraz daha yukarı koyayım, değil mi? Şöyle daha net görüyorsunuz herhalde. Tamam. Evet sevgili dostlarım, aslında haftaya güzel başlıyorsunuz. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Haftaya güzel başlıyorsunuz. Kısmetiniz var. Bolluğunuz, bereketiniz yerinde. Gerçekten kendinizi iyi hissettiğiniz bir dönem, bir başlangıç yapacaksınız haftaya. İlişkiyle ilgili, işle ilgili gerçekten gelişmelerin yaşanacağını, güzel, sizin tarafınızdan güzel şeylerin yaşanacağını söyleyebilirim. Bir adak adadıysanız veya adamadıysanız da böyle ufak da olsa bir yardımda bulunursanız, böyle bir enerjinizde böyle tıkanık olduğunu düşündüğünüz olaylar varsa, ya yapıyorum yapıyorum niye ilerlemiyor? İnsanlar bir tane yapıyorlar hemen oluyor dediğiniz bir şey varsa sevgili dostlarım, lütfen birilerine yardım edin. Daha galiba Oğlak Burcu'na da çıkmıştı, aynı şeyi söyledim. Yani kendi bütçenize göre şey olarak düşünmeyin. 50 lira yapsam ne olur, yapmasam ne olur. Bakın marketlerde 20 liraya kadar bile düşüyor köpek kedi mamaları. Onlara büyük, çok büyük sevap yani. Aç bir kedi köpeği doyurmak, aç bir canı doyurmak çok büyük sevap. O yüzden hani ufak da olsa, ufacık da olsa yardımda bulunursanız gerçekten kendi hayatınızdaki enerjinin akışının da düzeleceğini göreceksiniz sevgili dostlarım. Ama daha sonrasında böyle belirsizlik içinde kalabilirsiniz. Gerçekten kendinizi böyle belirsiz, ne yapmak istediğinizi bilmeksizin olabilirsiniz. Kendinizi işe verebilirsiniz. Hatta sonra işten bunalabilirsiniz. İşteki sorumluluklarınız çok fazla arttığını düşünebilirsiniz. Hayata böyle hani tamam ben artık üstüme oynamıyorum diye bir şey vardır ya. Aynen o raddeye gelecek olabilirsiniz. Yani artık ben bu sorumlulukları kaldırmak istemiyorum. Ben burada olmak istemiyorum. Çok bunaldım. Neyse ne gibi düşünebilirsiniz. Bir kere kendinizi kesinlikle işinize vermeniz gereken bir süreçten geçiyor. Eğer ki zor zamanlar yaşıyorsanız gerçekten kendinizi işinize verdiğinizde, o kafanızı o şekilde boşalttığınızda, evet yoruluyor olabilirsiniz, size zor geliyor olabilir ama gerçekten bir şeyleri daha az düşünmek, O olumsuz şeyleri daha az düşünmek sonuçta enerjinizi değiştireceği için enerjiniz değişince hayatınız değişecek. Göreceksiniz bakın, düşünceleriniz, enerjiniz değiştiği anda hayatınızın değişmeye başladığını siz de göreceksiniz sevgili dostlarım. Ve şeyin farkında olmalısınız. Bakın burada kart ne diyor? Bu hayatta birçok şey başardın ve sen bunların farkında değilsin. Bunların farkına var. Yani dön bak etrafına ve neler başardığını gör. Kendi yaptıklarını küçümseme. Kendi yaptıklarının arkasında dur. Yani çok basit bir şey gibi yani insanlar bir bardak su koyuyor. Bir gün bir bardak su koyduğunu anlatıyor. Sevgili dostlarım. Bir tane yemek yapıyor. Öyle yaptım, böyle yaptım diye bir gün kendi böyle reklamını yapıyor. Ya siz neler yapıyorsunuz anlatmadığınız? Lütfen kendi kusura bakmayın, bir anda video durdu. Ne olduğunu da anlamadım. Evet, dediğim gibi kendi başarılarınızın farkında olmanız gereken bir dönemden geçiyorsunuz sevgili balıklar. Şimdi öncelikle işle ilgili bir kart seçeceğim. Daha sonrasında da pardon, öncelikle ilişkiyle ilgili bir kart seçeceğim. Sonrasında işle ilgili bir kart seçeceğim. Şimdi ilk seçtiğim kart ilişkilerle ilgili, ikili ilişkilerinizle ilgili bir kart sevgili dostlarım. Ve ilişkilerle ilgili kartı seçtik. Şimdi işle ilgili kartı da seçiyorum. Şimdi sevgili dostlarım, ilişkilerle ilgili şöyle söyleyebilirim. Hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hayallerinizdeki şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Ama bunun için daha geniş bir bakış açısıyla bakmanız gerekiyor. Biraz geriye çekilip daha farklı yönlerden bakmanız gerekiyor. Bir sürü bakış açısı var ama siz tek bir bakış açısıyla bakıyor olabilirsiniz. Tek bir kişiye odaklanmış olabilirsiniz. O odağınızı değiştirdiğiniz anda çok daha farklı ve güzel şekilde ilerleyeceğini sizlere söyleyebilirim sevgili dostlarım. Yani iyilikler, yeni ilişkiler var diyor. Bakın ilişkilerle ilgili eğer ilişkiniz yoksa yeni ilişkileri çok açık. Kendisi çıktı yani. Bakın yeni ilişkiler kartı. Gerçekten güzel bir zaman ilişkilerle ilgili. İşle ilgili ama baktığınızda çatışma, uyumsuzluk, yani bazı çelişkiler olabilir. Burada aşıklar kartı çıkmış. Yani çok güvendiğiniz bir iş arkadaşınızla ilgili bir problem yaşayabilirsiniz. Bazı çekişme ortamları doğabilir. Bunlara karşı da dikkatli olmanızda fayda var sevgili dostlarım. Şimdi haftalık mesaj kartımızı da çekelim. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor.
Evet. Meryem anakartı çıktı sevgili dostlarım. Annelik içgüdüsü beslemek, anne olan veya olgun bir dişil enerji şefkatle sevmek. Annenizle ilgili bir konu gündeminize gelebilir. Bu birincisi. Çocuğunuzla ilgili bir konu gündeme gelebilir. Bu ikincisi ama bu kartın birçok kere şey olarak çalıştığını gördüm danışanlarımda. Böyle çocuksu bir sevgi duymak, çocuksu bir coşku duymak, içinizde böyle hani masum o şefkatle öyle seveceğiniz birisine karşı duygular hissetmek olarak da düşünebilirsiniz. Yani tamamen masum duygularla birilerinden etkilenmek gibi diyebiliriz. Zaten yeni ilişki de çıktı. Umarım güzel şeyler olur sizin için sevgili balıklar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Harika bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.